Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Silsiletül Lisan derslerimize kitabımızın yirminci sayfasından devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde işaret etmiştik. E, gramatik yapılarla ilgili olarak inne ve benzerleri çalışacağız. Hazırsanız ilk örnekle e, şu yeşil kutunun üzerindeki yönergeyle başlayalım. Teemmel el cümelil atiye, aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Ve lahiz ma tahtehu hat. Altı çizili olan ifadeye göz gezdiriniz demiş. Toplamda altı cümlemiz var. Bu altı cümleyi okuyalım. Altı çizili olan inne ve benzerlerinin cümleye katkılarını inceleyelim. Ve sonuç olarak bütün bunların hangi gramatik yapı olarak adlandırıldığını beraber inceleyelim. İlk cümleyle başlıyorum. İnnel muhimmete sa'betun. Harekelere şimdi özellikle önem vereceğiz. Zira inne ve benzerlerinin kendisinden sonra gelen sözcüğün son harfinin harekesini nasb ettiğini, tekillerde fetha ile harekelendirdiğini biliyoruz. Bu bağlamda şimdi tercüme yoluyla gidelim. Cümleyi anlamaya çalışalım. Muhimme ya da bazı kaynaklarda mehemme diye geçiyor. Görev anlamındadır. Yani siz bunu sadece muhimmun şeklinde okursanız önemli anlamına da geliyor. Zaten görev ve önem ifadeleri e, az çok aynı e, anlamı ifade eden sözcüklerde diyebiliriz. Çünkü görevlerin önemli olduğu bilinir. İnnel muhimmete, muhakkak ki, şüphesiz ki gibi Kur'an-ı Kerim tercümelerinde bu şekilde anlam verilmekte ama bunu modern Arapçada ya da günlük dilde sürekli şüphesiz, muhakkak ki gibi ifadeyi söylememize gerek yok. Görev sa'betun, zordur diye geçebiliriz. Mesela görev kolaydır deseydik innel muhimmete sehletun şeklinde. Odaklanmamız gereken unsur innenin, inneden sonra gelen ilk sözcüğün innenin ismi olduğu ve hareket, son harfin harekesini fetha yaptığı, bir sonraki ifadeye ise haberi, e, görev nedir? Zordur, dur, dır, dir şeklinde biten ifade e, innenin isminden sonra gelen kısımdır. O da e, damme ile harekelendirilmektedir. Peki burada niçin tenvin almış arkadaşlar? Yani e, bu sözcüğün elif lamsız yani nekra biçiminde olduğu için olduğunu söyleyebiliriz. Bu genel bilgiler ışığında tercümeyle yolumuza devam edelim. İkinci cümlemiz Hum ya'lemûne enned-dâre fârigatun. Onlar ya'lemûne biliyorlar ki enned-dâre evin olduğunu biliyorlar. Ne olduğunu? Fâriga boş olduğunu biliyorlar dedik. Tercümemiz bu şekilde. Ennenin cümleye kattığı anlam enned-dâre evin olduğunu, ne olduğunu, boş olduğunu şeklinde. Üçüncü cümleye devam edelim. El amelu kethirun, görev ya da iş diyelim. İş çoktur. Lakinnel umra kasirun. Bu genel geçer bir e, felsefi bir cümle olmuş. Görev ya da iş çoktur ancak ömür, yaşam kısadır diyoruz. Lakin neden sonra gelen sözcüğün harekesine baktığımız zaman fetha aldığını görüyoruz.
Dördüncü cümleyle devam edelim. Keenne medinete zehrai cennetun. Keenne gibi anlamında kullanılmaktadır. Keenne medinete zehra. Ez-Zehra kenti sanki gibidir. Ne gibidir? Cennetun. Cennet gibidir diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de e, sanırım Rahman suresinde vardı ki ennehunnel yakutu vel mercan şeklinde hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Beşinci cümleyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Leyte kullel agniyai yeş'urûne bicu'il fukarâi. Evet, leyte keşke demektir. Bu da yine bir ayeti kerimeden. Yegûlu ya leyteni kuntu turâba. Estağfirullah. Keşke toprak olsaydım der ifadesi var biliyorsunuz. Bunu da hatırlayan arkadaşlarımız olacaktır. Keşke cümlemize dönelim. Kullel agniyai. Keşke bütün tüm zenginler yeş'urun hiç hissetseler, şuurunda olsalar demektir. Bicu'il fukarai, yoksulların açlığını hisseder olsalar diyelim. Burada da leytenin bir sonraki sözcüğe olan etkisine bakınız, harekesinin feth olduğunu görüyoruz. Altıncı cümleyle devam edelim. Lealle, umulur ki, belki gibi anlamda. Lealle mev'ide seferi karib. Belki de ya da umulur ki e, yolculuk vakti, randevusu, saati karibun, yakındır şeklinde bir tercüme yapabiliriz değerli arkadaşlar. Lealle'nin cümleye kattığı anlama baktığımız zaman lealle mev'idu değil mev'idedir. Zira inne ve benzerlerinin e, fonksiyonunun hepsinin aynı olduğunu görüyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, bütün bu cümlelerin tercümesiyle birlikte edindiğimiz intiba, e, inne ve benzerlerinin gramatik yapıdaki etkisini bize şu cümleyle özetliyor. Nusemmi, isimlendiririz. Kulle kelimetin minel kelimat elleti tahtaha hattun. Altı çizili olan bütün bu sözcüklerin sözcükleri isimlendirmekteyiz. Ne olarak? El harfel muşebbehe bil fi'l. Muşebbeh benzer demektir. Şibih. Şibih cümle ifadesini daha önceden duymuş olabilirsiniz. Benzer harftir. Neye? Bil fi'li, fiile. Fiile benzer bir harf olarak adlandırılmaktadır. Söz konusu harflerde inne ve benzerleri, bazı kaynaklarda eski hocalar inne ve kardeşleri, kız kardeşleri diyenler var. İnne ve ahavatiha şeklinde. Evet, bu şekilde özetlemiş olalım. Bundan sonraki süreçte alıştırmalarımız inne ve benzerleriyle ilgili devam edecektir. Dilerseniz şu yeşil kutuya bakalım. Lahiz, inceleyiniz. El huruful muşebbehetu bil fi'li hiye. Evet.
Huruful muşebbehe dediği e, fiile benzeyen harfler şu şekildedir, şunlardır diyelim. Parantez içerisine bakalım. İnne, enne, lakinne, keenne, leyte, lealle ve nusemmiha inne ve ahavatiha. Bunlara biz inne ve benzerleri olarak isim vermekteyiz arkadaşlar. Alt satıra bakalım. Tedhulu inne ve ahavatuha alel cümletil ismiyye. İsim cümlesinin başına gelmektedir. Fe tansibul mubteda. İsim cümlesinin ilk unsuru olan müptedayı nasb etmekte. Ve nusemmihi ismeha ve biz bunu inne ve benzerlerinin ismi olarak isimlendirmekteyiz. Ve terfa'ul habera, haberini de ref etmektedir. Ve nusemmihi haberaha, ona da innenin haberi olarak veya her neyse inne ve türevi kız kardeşleri olarak isimlendirilen sözcüğün haberi olarak isimlendirilmektedir. Üçüncü satıra bakalım. Yekunu haberu inne ve ahavatiha, e, inne ve benzerlerinin haberi olmaktadır. Ne olmakta? İsmen zahiran, ya is, zahir bir isim olabilmekte. Bir başka seçenekte ev ya da cümleten ismiye, isim cümlesi olarak gelmektedir. Ya da fi'liye ya da fiil cümlesi olarak gelmektedir. Son unsur olarak sevgili arkadaşlar isim cümlesinin haberi dördüncü seçenek şibhe cümletin, şibih cümle ya da cümlecik olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu tabii bu kurallar uygulanarak daha iyi anlaşılacaktır. Örneğe bir göz atalım. Misal, innel muhimmete sa'betun. Görev zordur. Burada innenin açılımına baktığımız zaman harfu muşebbehatun, harfun muşebbehun bil fiil, evet, fiile benzer bir harftir. Yani inne ve türevlerinden bir tanesi ve sembol kelimedir inne biliyorsunuz. Kendisinden sonra gelen sözcüğü incelediğimizde el muhimmete, inneden dolayı etkilenmiş innenin ismidir. İsmu inne mansubun bil fatha. Peki bunun ismi varsa haberi de vardır. Görev nedir? Zordur dedik. Haberu inne merfuun bil damme şeklinde irabı yapılabilmektedir. Ee, bir sonraki cümleyi inceleyelim. İnne mefhumel cemali yahtelifu beyne sekafat. Güzellik anlayışı e, kültürlere göre farklılık arz etmektedir. Cümleye inne ile başladık. Harfun muşebbehun bil fi'l. Evet, inne ve benzerlerinin sembol ifadesi. E, muşebbehun bil fiil.
Şeklinde Arapçada ifade ediyoruz. Kendisinden sonra gelen ilk sözcük mefhume dedim. Çünkü inneden etkilendi. Bu innenin ismidir o zaman. İsmu inne mansubun bil fetha. Haberi nerede bunun? Vel haberu cümletu yahtalifu. Evet, cümle şeklinde gelmiştir. İnnenin haberi haber cümle olarak ifade edebiliriz. Tercümesiyle yola çıkalım. Güzellik anlayışı ne olmuş? Farklılık arz etmektedir. Bakın bir fiil şeklinde gelmiş. Dolayısıyla haber cümle diyoruz arkadaşlar. Umulur ki, belki ifadesiyle başlayacağımız yeni bir cümle. لَعَلَّ السَّفَرَ فِي الْأُسْبُوعِ الْقَادِمِ. Evet, yolculuk ya da seyahat belki de gelecek haftadır diyoruz. Lealle harfun muşebbehun bil fiil. Artık bunu ezberledik. İnne ve benzerlerini görür görmez inne, efendim lealle gibi unsurları hemen harfun muşebbehun bil fiil diyoruz. Kendisinden sonra gelen ilk sözcük onun ismidir. İsmu lealle mansubun bil fetha. Haberi önemli. Ne olmuş? Yolculuk belki de fil usbu'il kadim, gelecek haftadır. Hemen ne aklınıza geldi arkadaşlar? Fi ve kendisinden harfi cerden etkilenen car mecrur diyoruz. Vel haberu şibih cümle. Bu bir şibih cümledir. Fel usbu'il kadim ifadesinden dolayı arkadaşlar. Evet, bu örneği de okuduktan sonra yolumuza soldaki alıştırmayla devam edelim ve bu sayfayı da tamamlayarak bu gramatik yapıyla dersimi sonlandıracağım değerli arkadaşlarım. Zira bizi on cümle bekliyor. Hazırsanız cümlelere bakalım. İkra'il cümelil atiye, aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Vemle'il cedvel, tabloyu doldurunuz. Kema fin nemuzec, örnekteki gibi. Bir örneğimiz var ama önce on cümleyi okuyup tercüme edelim. Hel ta'lemune enne cibalel alp aliye? Hel ta'lemune, biliyor musun? Neyi? Enne cibalel alp. Alp dağlarının olduğunu biliyor musun? Ne olduğunu? Aliye, yüksek diyoruz. Toparladık cümleyi. Tercümesini yazabilirsiniz bu şekilde. İkinci cümleye bakalım. İnne sekafati muhtelifatun beynel muctemaat. Toplumlar arasındaki kültürler farklılık arz etmektedir. Farklıdır. Çeşit çeşittir. Nasıl tercüme ederseniz artık. Üçüncü cümleyle bakalım. El cevvu baridun, hava soğuktur. Lakinne şemse sati'atun. Sati'a par, parlamak, parıldamak, ışıldamak demektir. Hava soğuktur ancak güneş parıldamaktadır diyoruz. Dördüncü cümleyle devam edelim. Leallel marida bi sıhhatin ceyyidetin el-an.
Umulur ki, belki de gibi bir anlam verebiliriz. Belki de hasta şu anda, hastanın sağlığı şu anda iyidir. Evet, bu şekilde tercüme edelim. Leyte ile devam edelim. Keşke, leyte saadete tedum. Keşke mutluluk, saadet devam etse, devamlı olsa demektir. Cümleler kısalıyor. Sol tarafa geçtik. Altıncı cümle. Keenne veceheha kamerun. Onun yüzü bir e, müennes için söylenmiş bir kadına iltifat olsa gerek. Onun yüzü ay gibidir. Evet, böyle bir cümle var. İltifat cümlesi olmuş. Yedinci cümle. İnnen nisyane ni'metun lil insan. Nisyan unutmak demektir. Zira Arapçada nesiye unuttu anlamındadır. E, hafıza-i beşer nisyan ile ma'luldür. Arapça sözcüklerden oluşan bir özdeyiştir. Hafıza-i beşer, insanın hafızası, nisyan unutkanlıkla ma'luldür. Ma'lulen emeklilik var arkadaşlar. Sözcük sözcüğü açıyor. Ma'lul illetli, hastalıklı anlamındadır. Bu cümleye geri dönüp tercüme edelim. İnnen nisyane unutkanlık ni'metun lil insan, insan için bir nimettir. Evet, bunun üzerine tartışılır, konuşulabilir tabii ki. Ee, doğru söylüyor. Yani insanın başından geçen olumsuzlukları unutması bir nimettir. Sekizinci cümle. لَعَلَّ الْحُرُوبَ تَتَوَقَّفْ. Tetevakkaf durmak, e, e, kesintiye uğramak, durmak anlamında kullanalım. Lealle umulur ki, belki, umulur ki daha güzel, umulur ki savaşlar durur diye kısa bir cümle verelim, tercüme verelim. Dokuzuncu cümle. Leyte si'ra'd devâi rahis. Leyte keşke demektir. Keşke deve ilaç anlamında kullanılırken keşke ilacın ücreti, fiyatı ucuz olsa diye tercüme edelim. Son cümleye geldik. Yebdu enneke mut'abun. Yebdu enneke görünüyorsun. Sen nasıl görünüyorsun? Mut'ab yorgun. Sen yorgun görünüyorsun şeklinde bir cümlemiz oldu. Ennenin cümleye kattığı bir anlam var. Enneke şeklinde. Değerli arkadaşlarım, tabloyu incelediğimizde öncelikle başlıklarına bakalım. El harful muşebbeh bil fiil. İnne ve türevlerini buraya yazacağız. Aşağıya doğru. İkinci, innenin ismi cibale, etkilenmiş olan enne cibale. Bakın ilk cümleyi vermiş. Enne cibale. Evet. Bunun alametine baktığımız zaman fetha aldığını görüyoruz. Haberahu cümledeki haber, inne ve türevinin haberi ise aliyetun. Alp dağları nedir? Yüksektir. Az önce ifade ettiğim gibi dır, dirle biten ifadeler haber olarak algılanıyor.
Ve nev'ul haber, bu haberin türüne baktığımız zaman ismun zahir bir isimden oluştu. Başka nelerden oluşabilirdi? üç dört seçeneğimiz var değil mi? İsim cümlesi, fiil cümlesi, car mecrur, şibih cümle şeklinde bunları inceleyeceğiz. Dilerseniz tabloyu şöyle yukarıdan aşağı bir inceleyelim. Öncelikle bütün bu cümlelerdeki inne ve türevlerini ele alalım. Birincisi enne dedik. İkinci karşımıza çıkan inne, lakinne, lealle, leyte, keenne, inne, lealle, leyte ve enne ifadesi bütün bu on cümleyi geride bırakmış olduk. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, on cümlemizin başındaki inne ve benzerlerini yazdık. Evet, buna göre inne sekafat cümlesinde es-sekafati innenin ismidir. Lakinneye baktığımız zaman e, dilerseniz tek tek bitirelim. Sekafat ifadesinde el-kesra, bakınız cemi müenneslerde kesra e, nasb alametidir. Muhtelifetun ifadesi haberi ve ismun zahir olarak karşımıza gelmiştir. Lakinneye göz atalım. Lakinne eşşemse, lakinnenin ismi, alameti fetha, satiatun sözcüğü haberi ve bir ismun zahir olarak karşımıza çıkmıştır. Lealle ifadesine baktığımız zaman burada bakınız el-merida ifadesi leallenin ismi, alameti fetha, bi sıhhatin ifadesi onun haberi ve şibih cümle olarak bi harfi cerinden dolayı karşımıza şibih cümle olarak çıkmıştır. Leyte'den devam ediyoruz. Beşinci cümle. Leyte'nin ismi es-saadete, el-fetha ile e, alametlendirilmiş işareti fetha. Tedumu baktığınız zaman devam etse derken burada bir e, haber olarak tedum ifadesi gelmiş ve bir fiil cümlesi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Geldik keenneye. Altıncı cümle. Keenne vecihe ifadesi fetha ile e, isim olarak karşımıza çıkmış. Keennenin ismi. Haberi kamerun ve bu bir isim olarak, zahir bir isim olarak cümlemizde yer almaktadır. Devam ediyorum. İnnen nisyane cümlesi unutkanlık ifadesi içeren cümle. İnnen nisyane, innenin ismi fetha ile harekelendirilmiş. Ni'metun bunun haberidir ve bir zahir isim olarak karşımıza çıkmış. Lealle umulur ki el hurube, leallenin ismi fetha ile alametlendirilmiş. Tetevakkafu dursa, bu da arkadaşlar bir fiil cümlesi olarak, çünkü keşke durmuş olsa derken durmak eylemi fiil olarak karşımıza çıktığı için cümle fiiliye diyorum ve son iki cümledeyiz. Leyte keşke, si'ara fiyatı fetha ile leyte'nin ismini karşımıza çıktığını görüyoruz. Rahisun sözcüğü zahir bir isimdir.
Ee, ve son enne içeren yebdu enneke mut'ab, yorgun görünüyorsun cümlesinde enneke, evet burada ennenin ismi ke zamiridir. Ee, herhangi bir alameti bulunmamakta. Mut'abun, enneke mut'abun cümlesinde zahir bir isim olarak karşımıza gelen yorgun sözcüğü vardır. Ve az çok inne ve benzerlerinin cümleye kattığı e, anlamı e, ve gramatik yapıyı anlamaya çalışalım sevgili arkadaşlar. Anlamadığınız herhangi bir husus olursa bunları yeni baştan tercümesiyle birlikte çalışabilirsiniz. Ümit ediyorum sizlere katkı sağlamıştır. Bir sonraki dersimize kitabımızın yirmi ikinci sayfasından devam edeceğim ve bol bol inne ve benzerleri çalışacağız. Şimdilik dersi burada noktalıyorum. Ee, iştirak ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ma'assalame ve fi emanillah.